Siri, bugün hava nasıl?
Şu anda hava parçalı bulutlu ve sıcaklık 32 derece.
Yarın hava nasıl olacak?
Yarın hava sıcak ve güneşli olacak. En yüksek sıcaklık ise 37 derece.
Teşekkür ederim.
Benim için zevkti.
1, 2, 3. Bak 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ya. iPhone 12'nin tanıtılmasına sayılı günler kaldı arkadaşlar ve çok fazla sızıntı var. Birçok özelliğini artık biliyoruz iPhone 12'nin. Ve tabii iPhone 12 ile beraber iOS 14 ile geliyor. Ben beta sürümünü, geliştirici sürümünü uzun bir süredir kullanıyorum. Tabii ki hatalar mevcut şu anda ama tam sürüme geçtiğinde bu hatalardan arındırılmış olarak belki çok küçük hatalar olabilir ama her güncellemede zaten o hatalar giderilmiş oluyor. Karşımıza çıkacak. iOS 14'te çok ciddi yenilikler var. Tabii iPhone 12 tarafında da büyük yenilikler var. Tasarım değişiyor. Kamera noktasında beklentiler çok yüksek. LiDAR tarayıcı yine bekleniyor. Kesinleşti gibi bir şey. OLED ekrana geçiliyor. Tamamen artık LCD ortadan kalkıyor ve 4 yeni iPhone modeli geliyor. Bunlarla ilgili detaylı bir video gelecek. Ben şimdi iOS 14'teki netleşmiş yeniliklerden bahsetmek istiyorum. Tabii bu özelliklerin bazıları iPhone 12'ye özel de olabilir. iPhone 12 serisine özel olabilir. Ama tüm cihazlara, özellikle iPhone 11 serisi ve bir önceki seriye gelecek birçok özellik var. Yazılımsal tarafta ise tüm iOS 14 cihazlara gelecek özellikler var. Şimdi iOS 14'teki yeniliklere bir bakalım. Ana ekran tamamen değişti. Tamamen değişti derken tabii ki şu kısım değil ama widgetları artık buraya istediğimiz gibi çekebiliyoruz. Ve sol taraftaki daha önceden aşina olduğumuz o widgetlar, daha önce gelmiş olan widgetlar yine yenilendi, tasarım yenilendi ve artık bunu ana ekranımıza koyabiliyoruz. Android'de olan, yıllardır olan bir özellikti. Fakat Apple'da artık iOS sisteminde bunu kullanmaya başladı. Daha stabil olur mu? Daha kullanışlı olur mu? Bunu deneyip göreceğiz. Ben şu anda denemek için pil ve borsa uygulamasını bu tarafa aldım. Gayet stabil çalışıyor. Onun dışında uygulama arşivi denen bir kısım geldi. Burada uygulamalar otomatik olarak gruplandırılıyor ve burada yine arama butonuna girip hemen yazıp buradan ulaşabiliyorsunuz istediğiniz uygulamaya. Daha önemli özelliklerin başında pop-up seçeneği ve ekranı bölme var. Pop-up seçeneği şöyle: bir telefon geldiğinde artık tüm ekranı kaplamıyor. Mesela siz film izliyorsunuz veya bir video izliyorsunuz ya da bir şey yapıyorsunuz. Bir Instagram için bir fotoğraf düzenliyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz. O sıra bir arama geldiğinde tam ekran oluyor ve o anda yaptığınız iş tamamen bölünüyordu. Şimdi yukarıya pop-up seçeneği olarak geliyor. İsterseniz onu tam ekran yapıyor ya da isterseniz görünmez hale getirebiliyorsunuz. Arka plan telefon çalmaya devam ediyor. Siz yaptığınız işe devam edebiliyorsunuz. Siri de yenilendi. Artık Siri de tüm ekranı kaplamıyor. Şöyle küçük ve güzel bir sembol haline geldi. Tabii ses de değişti. Mesela Siri, bugün hava nasıl?
Şu anda hava parçalı bulutlu ve sıcaklık 32 derece.
Yarın hava nasıl olacak?
Yarın hava sıcak ve güneşli olacak. En yüksek sıcaklık ise 37 derece.
Teşekkür ederim.
Benim için zevkti.
Daha insansı ve farklı bir Siri ile karşı karşıyayız arkadaşlar. Ses değişmiş ve bence güzel olmuş. Başka ne gibi yenilikler var? Şimdi resim içinde resim özelliği yine Android cihazlarda tercih sebebi bile olabilecek özelliklerdendir. Neden? Herhangi bir canlı yayın izlediğinizi düşünün. Belki Instagram falan daha bunlar gelmedi bu özellikler ama mesela YouTube'da bir video izlerken şu anda benim denediğim bu videoyu çektiğim gün YouTube uygulaması bunu henüz desteklemiyor ama Safari'de bir YouTube videosu açtığımızda gördüğünüz gibi onu küçültüp başka işlemler yapmaya devam edebiliyoruz telefonda. Aynı zamanda FaceTime görüşme yaparken de önceden nasıldı? FaceTime görüşme yaparken çıkıyordun, kamera kapanıyordu bir şeye bakmak istediğinde. Şimdi karşı tarafı görmeye devam ediyorsun. Mesela kamerayı, görüntüyü aşağı alıyorsun ve telefonda başka bir şey bakmaya ya da onunla ilgili ona bir mesaj göndermeye belki devam edebiliyorsun. Mesajlarda yenilikler var. Mesajı yukarı iğneleyebiliyorsunuz. İğnelediğiniz zaman o mesaj, yeni mesajlar da gelse hep yukarıda kalıyor. Mesajlarda da artık WhatsApp'ta olduğu gibi bir sürü şey konuştunuz. Hangisine cevap verdiğinizi işaretleyebiliyorsunuz. Kavram kargaşası olmaması açısından WhatsApp'ta kullanılan bir özellikti. Bunun dışında yine ilginç özelliklerden bir tanesi telefonla, iPhone'la arabayı kumanda edebilme özelliği. Şu anda her otomobilde yok ama yeni gelen BMW 5 serisinde bu uygulamanın çalışacağı söyleniyor. Yani telefonumuzla arabamızın anahtarını yanımıza almadan kapıyı açıp girebileceğiz ve işte kontağı çalıştırıp arabayı kullanabileceğiz. Daha da ötesi var. Mesela o anda ben başka bir yerdeyim. Atıyorum Ali'ye arabayı bir yere getirmesini söyleyeceğim. Anahtar yok. Hemen ona yetki verip onun iPhone'una arabayı çalıştırıp getirmesini ya da kullanmasını sağlayabileceğim. Bu da aslında önemli bir yenilik ve güzel bir özellik. Artık anahtar kaybetme ya da anahtar taşıma gibi derdimiz olmayacak diyebiliriz. Bunun dışında yine yeni özelliklerden bir tanesi de gizlilik tarafında. Özellikle konumla ilgili yeni güncellemeler var. Apple biliyorsunuz gizlilik tarafında çok iddialı ve oldukça kullanıcı verilerini çok iyi koruduğunu savunan bir şirket. Konum servislerine girdiğiniz zaman uygulamalar içerisinde biliyorsunuz işte asla kullanırken gibi seçenekler var. Instagram çok sık kullandığımız bir uygulama. Burada baktığınız zaman tam konum aslında açıktı ve ben bunu kapattım. Seçeneğini kapattığınızda uygulamaların belirli konumunuzu kullanmasına izin verir. Bu ayar kapalıyken uygulamalar yalnızca yaklaşık konumunuzu belirleyebilir seçeneği var. Yani tam konumu kapattığınızda tam yerinizi artık uygulamalar belirleyemiyorlar. Bu da güzel bir güncelleme. Bunun dışında mesajlarda pinleme yapabiliyorsunuz. Az önce gösterdiğim gibi grup konuşmasında da hangi mesaja cevap vereceksiniz, hangi yazılan metne cevap vereceksiniz onu işaretleyip aynı WhatsApp'ta olduğu gibi ona cevaben yazacağınız mesajı yazabiliyorsunuz. Apple haritalarla ilgili yeni bir güncelleme var. Artık bisiklet yollarını ve elektrikli otomobiller için ayrılan yolları görebileceğiz. Şu anda Türkiye'de desteklenmeyen bir özellik ama yakın zamanda güncelleme ile gelecektir. Çeviri geldi. Apple çeviri Google Translate'e rakip olarak sunuldu. Şu anda Türkçe dil desteği yok fakat işte konuştuğunuz İngilizce bir şeyi direkt İspanyolcaya çeviriyor. Siri destekli çalıştığı için güzel çalışıyor. Dikte ederek yazmadan direkt çeviri yapabiliyorsunuz. Örneğin Apple çeviriye girelim. Hello.
Hola.
Muhteşem. Hola. How are you?
¿Cómo estás?
CarPlay'de bazı yenilikler var. Artık Apple CarPlay kullanıcıları duvar kağıtlarını değiştirebiliyor. Elektrikli araç şarj istasyonları ve hızlı yemek siparişi ile ilgili yeni uygulamaları da CarPlay destekliyor. Artık iOS 14'te varsayılan e-posta uygulaması, e-mail uygulaması ve tarayıcımızı da değiştirebiliyoruz. Örneğin Chrome kullanıyorsak Chrome'u varsayılan tarayıcımız yapabiliyoruz. Ya da istersek mesela Instagram'da e-postaya tıkladığımızda Yandex ya da Gmail gibi uygulamaları da kullanabiliyoruz. App Clips özelliği de yine dikkat çeken iOS 14 yeniliklerinden, uygulamaları telefonumuza indirmeden uygulamaya erişim veren bir sistemden bahsediliyor. Açıkçası bunu deneyimleyemedim çünkü şu anda mevcut uygulamalar içerisinde bunu kullanabileceğim bir uygulamaya rastlamadım. Yakın zamanda uygulamalar buna entegre olacak ve bu şekilde çalışmaya uygun biçimde güncellenecektir. App Clips'e bir örnek vermek istersek mesela Starbucks'a gittiniz. Normalde Starbucks uygulamasını kullanmıyorsunuz ya da indirmediniz ama o an çok güzel bir indirim var ve siz uygulamayı kullanarak bu indirimden ya da kampanyadan faydalanabileceksiniz. Uygulamayı indirmeye ihtiyaç duymadan uygulamayı kullanabileceksiniz. Sağlık tarafında da yenilikler var arkadaşlar. Mesela WatchOS 7'de Apple Watch'lara gelecek olan uyku izleme özelliği iOS 14'te sağlık uygulamasıyla beraber çalışacak ve mesela uyku vakti geldiğinde sizi anımsatıcıyla uyaracak ya da isterseniz rahatsız etme modunu otomatik olarak geçiş yapacak ve bu şekilde bildirim almayacaksınız. Bildirimler arka planda olacak. Ertesi gün uyandığınızda gelen bildirimlere bakabileceksiniz. Düşük ışık özelliğiyle de yatağa hazırlanmanız için bir rutin oluşturacak. Gözleriniz artık uykuya hazırlayacak ve çok yorulmamasını sağlayacak bir ekran ışığı ayarıyla sizi uykuya hazırlayacak. Kulak sağlığınız için de Dünya Sağlık Örgütü'nün tavsiyelerine göre size uyarılar verilecek. Mesela belirlenen limitleri geçtiğinizde kulaklarınızı dinlendirmeniz söylenecek. Bir kulaklık kullanıyorsanız özellikle bu durumlarda bu işinize yarayabilir. Ve nihayet Find My uygulaması, yani işte iPhone'u eğer kullanacaksanız iPhone'un Bul uygulaması, mesela Mi Band üzerinden işte iPhone'u bul seçeneğini kullanabilmek gibi özgürlükler de tanıyacak bu yenilik. iOS 14 ile ilgili yenilikleri sizlerle paylaştık arkadaşlar. iPhone 12 heyecanla bekleniyor ve artık az bir zaman kaldı. Eskiden daha büyük bir heyecan vardı, bu yeni iPhone'larla ilgili beklentiler daha yüksekti. Aslında bu iPhone serisinde bence iyi yenilikler var. Özellikle iOS tarafında güzel yenilikler var. Uzun zaman önce gelmesi gereken yenilikler var. En azından ekranı bölebilmek, işte aramaların pop-up gelmesi, tüm ekranımızı kaplamaması gibi çok önce beklediğimiz özellikler artık geldi. Umarım yakın zamanda artık iPhone ve Android arasında transferler de kolaylaşır ve özellikle iPhone'larımızda bir hard diski, harici bir USB belleğe en azından bağlayabiliriz. iOS 14 ile ilgili atladığım ya da merak ettiğiniz şeyler varsa lütfen yorum olarak sorun arkadaşlar. Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.